Sonra 7 ay sonra birdenbire kendi sportif direktör, teknik direktör olarak buldu. En büyük hayali ileride kariyerinde teknik direktörlük olmak olan bir insanın bu riski alma mecburiyeti yoktu. <clears throat> Son derece de riskli bir göreve soyundu. Bir saniye düşünmedi. O geldikten sonra işte 10 maçlık periyotta yanılmıyorsam o 23 puan aldı. Aynı 10 maçlık periyotta Erol Hoca 21 veya 22 puan almıştı. Ama sahada gördüğümüz futbol bizlerin, Fenerbahçelilerin beklentisine çok daha yakın bir seviyedeydi. Ve bir şampiyonluğu Sivas maçında kaçırdık. Ona geliriz biraz sonra niye kaçırdığımıza. Dolayısıyla ne istendiyse ne beklendiyse elinden geleni yaptı. İleriye dönük teknik direktörlük konusunda bana göre 3 alternatifimiz vardı. Bunlardan biri Emre ile devam etmek. Biri yabancı bir teknik direktör tecrübeli, altına Emre'nin heyecanla bekliyorsunuz ne diyeceğimi. Öyle bakıyorsunuz ki gözünün içine. Pür dikkat dinliyorsunuz. Heyecanlı, çok iyi bir antrenörün altında tecrübe kazanması çift taraflı. Ne demek? Emre'nin tecrübe kazanması, aynı zamanda hocanın da böyle bir kişinin mevcudiyetiyle Türkiye'ye çok daha çabuk hakim olabilmesi. Üçüncüsü de yepyeni bir teknik direktör, yabancı teknik. Yabancı diyorum çünkü şu an baktığım zaman mevcut şartlar olabilecek tek ismi Emre Belözoğlu olarak görüyorum Türkiye'de. Onun için yeni bir antrenör olursa yabancı lafını <laughs> şey yapıyorum. Şimdi pek çok bugün beğendiğimiz, eskiden çok iyi futbolcu olmuş, bugün ise çok çok iyi hoca olmuş insanlar, kişiler, kimlikler o noktaya gelene kadar ciddi bir altyapı tecrübeleri, asistan hoca tecrübeleri, profili daha düşük takımlarda hocalık yapmayla deneyim kazanmışlar. Bizim düşüncemiz bana göre 5, bilemediniz 10 sene sonra açık ara tartışmasız Türkiye'nin en iyi hocası olacağını düşündüğüm Emre Belözoğlu'na, ki inşallah o kıvama geldiği zaman Fenerbahçe olur bu kulüpler. Bence son derece başarılı olacak. Ama bugün bu işte deneyim, tecrübe, yaşanmışlık, öğrenmişlik çok çok önemli. Dolayısıyla Hani 2-3 sene üstte şampiyon olursun, bir kredin olur. Böyle bir riskli deneyime de girme, riski alma imkanı olur. Ama bizim içinde bulunduğumuz durumlarda bu riski almanın, bu tercih yapmanın çok büyük risk olacağını, Emre için de haksızlık olabileceğini. Çünkü biliyorsunuz hem belli bir sürede şampiyonluk yok. Zaten Fenerbahçe'deyseniz hoca, başkan, yönetici her zaman bir baskı var. Diğer kulüpler istenen daha da büyük bir baskı var. Dolayısıyla onu da o riski atmamak adına bu tercihi yaptık. Emre'yle de bunu konuştuk. Doğal olarak konuştuk. Zaten her şeyimizi konuşuyoruz. Emre bir düşünmek için zaman istedi. Çok sıcak baktığını söyleyemem. Onu da anlayışla karşılıyorum. Ama zaten onunla beraber şu an kadro yapılanmasını özellikle kiralık verdiğimiz veya bizden ayrıldı, ayrılacak, ayrılmasını düşündüğümüz oyuncuların süreçlerini tamamlamak. Yani yeni hoca kim olursa olsun bazı konular mesela Perotti konusunun gibi veya şu an kirada olup da istenilen veya opsiyonları kullanılacak, bunlar yeni hocaya bırakılacak süreçler değil. Dolayısıyla bir düşünmek için zaman istedi. Onu da anlayışla karşılıyorum. Ama sonuç ne olursa olsun hepinizin huzurunda Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olarak şahsım ve yönetim kurulu adına ve inanıyorum ki camiamda da bunu söyleyebilirim. Emre Belözoğlu'na bugüne kadar vermiş olduğu tüm hizmetler, pek çok ayrı kapasitede vermiş olduğu pek çok hizmet için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah hepimiz açısından en hayırlı kararı bu süreç içinde vermiş oluruz. Ama benim inancım şudur ki sonuç ne olursa olsun Emre Belözoğlu bugün olmasa da yarın bu kulübe çok daha büyük hizmetler yapmaya devam edecektir.